Gülşah Yılmaz, postal 120 lira, çorap 29 lira, çanta 100 lira, etek 59 lira, gömlek 49 lira, deri bluz 69 lira, ceket 120 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Atkına hayran kaldım.
Hediye bilirim.
Hiç hayır demem.
Gerçekten. Vallahi.
<laughs> Yayından sonra alırım.
Tamam, erkek reyonu.
Alırım bir atkını. <laughs>
Gidebilirim. Doğum günü hediyem olsun.
Teşekkür ederim. Sen doğum günü hediyesi verdin gerçi.
Ne olsun.
<laughs> Atkın güzel ama şimdi bir gerçek bir şey söylemem gerekirse o içindeki deri kombini sevmedim Gülşah. Yani o imaja onlar ters. Daha böyle
Triko elbise gibi bir.
triko olabilirdi, daha kaşe bir elbise olabilirdi. Çok iki farklı tarz yaratmışsın. Yememiş, girmemiş birbirinin içine. Şapkanı sevmedim. Ama yani çok da kötü değilsin. Bir bakarsak hani siyah ve o atkıyla renklendirmişsin. Fena değilsin. Çantan da olmasa daha tatlı olurdu tabii. 7.
Teşekkür ederim.
Gülşah hoş geldin canım.
Hoş bulduk Nur Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Benim Moda'da bir kafem var, kitap kafem. Oraya gidiyorum. Yine karmaşalarımla.
Kitap kafesi için çok süslüsün. <laughs> Aynen ben de Kemal'in dediği gibi içindeki parçalar çok güzel. Keşke o triko böyle mini, hani lastiği tutar böyle.
Küçücük.
Evet ben çok beğenirim.
Çok arada kaldım, değişik bir şey yapayım dedim.
Hele ki çorap, güzel böyle file çorap bir şey, dantel çorap her neyse çok severim o triko elbiseleri. Çünkü artık burada bir flash atkın var senin. Bir de o şapka. Ay. Yani orada her yerin kara, kafanı da ne karartıyorsun, güzel saçların var. Çıkartma artık ya da aç artık. Yani nedir bu? Dedektif gibi.
Emel'e desteğe gidiyorum.
Ha Emel'e, ay sus Emel. Yani ortadan ayır şöyle saçını. Baksana bir renk kattı. O nedir öyle? Üf, 8.
Teşekkür ederim.
Gülşah, ben içindeki deriye merak ediyorum.
Ay ben 7 verecektim.
Çıkarsana şey ceketi.
8 verdim. Bir borcum vardı ona benim.
Al çanta şimdi.
Evet, vermiş oldum.
Evet. Şimdi çok daha tarz görünüyorsun. Yani o gömleğini, o derini içinde giydin.
<laughs> Benim bu.
Hakikaten şimdi tarz yarattın.
O şalını takarken tabii tek başına şal güzel. Yok yok, takma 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 takma. Yok, hayır.
Pardon.
Allah ne verdiyse.
Bak, şal, ceket başka dünya, içindeki başka dünya. Yani böyle gelseydin ben de 9 alırdın hemen yani. Hiç düşünemeyerek bile. Düşün, düşüneme,
Düşünmeden.
Düşünmeden.
dönüş, düşünmeden.
Düşünmeden 9 mu verecektin? Heh.
Düşünmeden 9 verirdim Gülşah. Ama şimdi biraz düşünme zorundayım.
Haklısınız.
Ve?
Ve tekrar içindeki için o mantıkla geldiğin için 8 veriyorum.
Teşekkür ederim.